İkisi de süt peşine geziyor. Bu diyor ki tut koyunları emeyim. Bu da diyor sağ ver içelim. Sabah danaları bıraktım. Danaların <laughs> peşine öyle koşuyor ki. <laughs> Tam alıştı. Baba kovalayacak. Korkma lan korkma, o da ufak. Bak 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 bak. Bak ayak da atıyor ha. Minnak. <laughs> Oynayacak ha. <laughs> Sen de korkuyorsun, yanında ayrılmıyorsun. Git koyunların yanına git.